Hazreti Lut'un kısaca hayatı. Lut aleyhisselam kimdir? Hazreti Lut İbrahim aleyhisselam, I.N. kardeşi Haran'ın oğludur. Hazreti İbrahim'e iman etmiş ve onunla hicret etmiş kişilerdendir. Lut ibadet ehli, cömert, sabırlı, müttaki, misafirperver bir zat idi. Kur'an-ı Kerim'de adı 27 defa geçer. Kur'an-ı Kerim'de ona hüküm ve ilim verildiği, salihlerden olduğu ve ilahi rahmete kabul edildiği bildirilmektedir. Sodom ve Gomor şehirlerinde yaşayan Lut kavmine peygamber olarak gönderildi. Sodomlular, azgın ve ahlaksız bir kavimdir. Putlara tapar, livata gibi cinsi sapıklıklarda bulunuyorlardı. Homoseksüellik ve eşcinsellik gibi geçmiş milletlerde görülmeyen her türlü ahlaksızlığı işleyen bir topluluktu. Sodom, Filistin, Ürdün civarın dünyanın en alçak yeri olan Lut Gölü'nün Ölü Deniz bulunduğu yerdir. Bu kavim tahminen milattan önce 1800 yıllarında yaşadı. Lut aleyhisselam çok ağır şartlar altında, bir nakle göre 40 sene mücadele verdi fakat kavminin yaptığı zulüm ve ahlaksızlıkları sona erdiremedi. Yıllarca kavminin saadet ve hidayeti için çalıştı fakat kendisine iki kızıyla birlikte çok az kimse iman etti. Hanımı dahi azgın kavmin tarafını tuttu. Hazreti Lut'u insan kılığında ziyarete gelen iki meleğe bile sapıklık yapmaya çalıştılar ve bu fiili işleme çalışanların hepsi bir anda kör oldular. Lut kavmi, homoseksüellik gibi iğrenç bir günahı işledikleri için Allah Teala, onlara önce korkunç bir ses duyurmuş, sonra memleketlerinin altını üstüne getirdi, daha sonra da üzerlerine taş yağdırmıştır ve hepsi yerin dibine girip helak olmuşlardır. Hazreti Lut'un karısı da helak oldu. Hazreti Lut'un kavmi helak olduktan sonra, ne kadar yaşadığı, nerede vefat ettiği bilinmemektedir. Bir rivayete göre Hazreti Lut'un kabri Filistin'de El-Halil'in doğusunda Beni Naim köyü yakınındadır. Eşiyle birlikte hicret eden, Sodom kavminin peygamberi Hazreti Lut'un ayrıntılı hayatı. Hazreti Lut'un hayatı. Lut peygamber kimdir? Hazreti Lut İbrahim aleyhisselam, I.N. kardeşi Haran'ın oğludur. İsmi, Kur'an-ı Kerim'de 27 defa zikredilmektedir. Hazreti Lut aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, ilk iman eden, Allah yolunda onunla birlikte hicret etme şerefine nail olan, Hazreti İbrahim'in yolunda ve şeriatinde, ibadet ehli, cömert, sabırlı, müttaki, misafirperver bir zat idi. Hazreti Lut'un mesleği, çiftçilik yapar ve elinin emeği ile geçinirdi. Allah Teala şöyle buyurur. Lut'a gelince, ona da hüküm, hakimlik, peygamberlik, hükümdarlık ve ilim verdik, onu çirkin işler yapmakta olan memleketten kurtardık. Zira o, memleketin halkı, gerçekten fena işler yapan kötü bir kavimdi. Onu, Lut'u, rahmetimize kabul ettik, çünkü o, salihlerden idi. El-Enbiya, 74-75. İsmail, Elyesa, Yunus ve Lut'u da, hidayete erdirdik. Hepsini alemlere üstün kıldık. El-En'am, 86. Lut peygamber hangi kavme gönderildi? Lut aleyhisselam, peygamberlik vazifesini ifaya Sodom'da başladı. Onları Cenab-ı Hakk'a kulluğa çağırdı.
Lut kavminin özellikleri.
Sodomlular, azgın ve ahlaksız bir kavimdi. Bu kavim, geçmiş milletlerde görülmeyen her türlü ahlaksızlığı işleyen bir topluluktu.
İğrenç ve çirkin ahlaksızlıkları pervasızca işlemeyi ve hatta daha öteye gitmeyi adeta meslek haline getirmişlerdi. Kendilerine mani olmak isteyenleri ise susturuyorlar ve temizler aramızdan çıksın, diyorlardı. Bu kavimde iffet, haya ve namus unutulmuş, hayvan topluluklarında bile rastlanmayan bir denaat, alçaklık, adilik, baş göstermiş ve Kur'an-ı Kerim'de buyrulan, belhümedol, hayvandan daha aşağı, bir seviyeye düşülmüştü. İşte Lut aleyhisselam böylesine bedbaht bir kavmi hidayete davetle vazifeliydi. Gece gündüz onların intibahı için çırpınıyordu. Ayet-i kerimelerde onun bu gayretleri şöyle beyan edilmektedir. Kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Bilin ki, ben size gönderilmiş emin bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşı ben sizden hiçbir ücret de talep etmiyorum. Benim ecrimi verecek olan ancak alemlerin Rabbidir. Rabbinizin sizler için yarattığı eşlerinizi bırakıp da, insanlar içinde erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Doğrusu siz, sınırı aşmış, sapık bir kavimsiniz. Eş-Şuara, 161-166. Sodom halkı Lut aleyhisselam'ı hemen yalanladı. Davetine uymadı. Bunun üzerine Lut aleyhisselam, onlara yaptıkları ahlaksızlığın vehametini duyurdu. Onlara gülümseyen surat, dünyada sizden önce hiç kimsenin yapmadığı bir hayasızlığı mı yapıyorsunuz? Dedi. El-Araf, 80. Yaptıkları kötü fiillerin kendilerini felakete götüreceğini bildirdi. Onlar da Lut aleyhisselam'ı ülkesinden kovmaya kalkıştılar. Kavminin cevabı, onları, Lut'u ve taraftarlarını, memleketinizden çıkarın. Çünkü onlar, fazla temizlenen insanlarmış. Demelerinden başka bir şey olmadı. El-Araf, 82. Temiz kalmak, namuslu ve iffetli yaşamak, böyle azgın ve ahlaksız bir kavme göre suçtu. Kendilerinin manevi gıdaları teressübat pislik olduğu için temiz insanlardan rahatsızlık duyuyorlar ve "Ey Lut! Bu davadan vazgeçmezsen, iyi bil ki, sürgün edilmişlerden olacaksın. Eş-Şuara, 167, diyerek tehdit ediyorlardı. Hazreti Lut, onlara Allah'ın azabını hatırlattı. Ent olsun ki Lut, onları bizim şiddetli azabımızla uyardı. Fakat onlar bu tehditleri şüpheyle karşıladılar. El-Kamer, 36. Başlarına gelecek felaketin dehşetini kavrayamadıkları için ilahi tehdidi mühimsemediler. Sefil bir şekilde ve büyük bir cüretle Lut aleyhisselam, şayet doğru söyleyenlerden isen bize Allah'ın azabını getir. El-Ankebut, 29 diye cevap verdiler. Sapıklıklarından vazgeçmeye yanaşmadılar. Sodom kavminin helaki. Lut aleyhisselam çok ağır şartlar altında, bir nakle göre 40 sene mücadele verdi. Fakat kavminin yaptığı zulüm ve ahlaksızlıklar artık dayanılmaz bir noktaya ulaşmıştı. Sodom halkı azabı ilahiye dahi bigane kalıp, üstelik bir de onu istemekle şiddetli bir azaba müstahak olmuşlardı.
Lut aleyhisselam bu perişan vaziyet karşısında Rabbine sığındı ve ondan yardım istedi. Allah Teala'ya yalvararak, Rabbim, beni ve ailemi, onların yapageldiklerinden kurtar. Eş-Şuara, 169. Şu fesatçılar güruhuna karşı bana yardım eyle Rabbim, dedi. El-Ankebut, 30. Yıllarca kavminin saadet ve hidayeti için çalışmış fakat kendisine iki kızıyla birlikte çok az kimse iman etmişti. Hanımı dahi azgın kavmin tarafını tutmuştu. Dolayısıyla bu dua, Lut aleyhisselam için son çareydi. Allah Celle Celaluhu Lut kavmini helak etmek için melekleri gönderdi. Genç erkekler suretinde gelen bu melekler bile azgın kavmin eşcinsellikten doğan kötü arzularını uyandırmıştı. Nitekim onlara sarkıntılığa yeltendiler. Bu hadis Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde anlatılır. Elçilerimiz Lut'a gelince, Lut onlar, sapık kavminin musallat olmasın, dan endişeye düştü, onlar adına içi daraldı ve, bu, çetin bir gündür, dedi. Hud, 77. Meleklerin genç delikanlılar şeklinde geldiğini gören Lut aleyhisselam onları insan sanmış ve kavminin onlara tecavüz etmesinden korkmuştu. Çünkü Araf suresinin 80 ve 81. ayetlerinde bildirildiğine göre Lut'un inkarcı kavminde cinsi sapıklık çok yaygın idi. Lut'un kavmi, koşarak onun yanına geldiler. Daha önce de o kötü işleri yapmaktaydılar. Lut gülümseyen surat, ey kavmim! İşte şunlar kızlarımdır, onlarla evlenin, sizin için onlar daha temizdir. Allah'tan korkun ve misafirlerimin önünde beni rezil etmeyin. İçinizde aklı başında bir adam yok mu? Dedi. Hud, 78. Bazı tefsircilere göre Hazreti Lut'un halkına evlenmelerini tavsiye ettiği kızlarından maksat, kendi öz kızları değil, kavminin kızlarıdır. Çünkü onun sadece iki kızı vardı. Her peygamber kendi kavminin büyüğü ve manevi babası sayıldığından Hazreti Lut, işte bunlar kızlarımdır, demiştir. Fakat gözü dönmüş olan Sodomlular dediler ki, senin kızlarında bizim bir hakkımız olmadığını biliyorsun. Ve sen bizim ne istediğimizi de elbette bilirsin. Lut gülümseyen surat, keşke benim size karşı koyacak bir gücüm olsaydı veya güçlü bir kaleye sığınabilseydim, dedi. Hud, 79-80. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Lut'un kavmine karşı söylediği bu sözünden bahsettikten sonra şöyle bir izahta bulunmuştur. Allah Lut'a rahmet etsin. O çok sağlam bir yere, Rabbine, sığınıyordu. Allah Lut'un bu duası bereketiyle ondan sonra gelen bütün peygamberlere, kendisine destek verecek hısım ve akrabaları ihsan etmiştir. İbn Hibban, 14, 86. Melekler, dediler ki, ey Lut! Biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana asla dokunamazlar. Sen gecenin bir kısmında ailenle, yola çıkıp yürü. Hanımından başka, sizden hiçbiri geride kalmasın. Çünkü onlara gelecek olan azap, şüphesiz ona da isabet edecektir. Onlara vadolunan, helak zamanı, sabah vaktidir. Sabah vakti de yakın değil mi? Hud, 81. Sapık güruh son bir kez Lut aleyhisselam, kapısına yüklendilerse de bir anda hepsinin gözleri kör ediliverdi. Ayet-i kerimede bu hakikat şöyle haber verilmektedir. Selalime yemin olsun ki, kavmi, Lut'tan, misafirlerinden, murad almak üzere, talepte bulundular, bunun üzerine biz de onların gözlerini silme kör ettik.
Haydi azabımı ve ikazlarımı, mühimsememenin cezasını, tadın. Dedik. El-Kamer, 37. Kadı Beydavi ve Fahreddin Razi'nin beyanlarına göre meleklerden birisi Cebrail aleyhisselam idi. Topluluk kapıyı kırıp içeri girdiklerinde, bir hareketle hepsinin gözünü kör etti. Panik içerisinde kapıyı dahi bulup kaçamadılar. Hatta, Lut aleyhisselam onları kollarından tutarak dışarı çıkarmıştı. Emrimiz gelince, oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine, balçıktan, pişirilip istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar, Rabbin katında işaretlenerek, yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. Hud, 82-83. Lut kavmine azabı ilahinin gelişi ve helak oluşları Hicr suresinin 58-77 ayeti kerimelerinde de farklı bir üslupla anlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de, bu topluluğun yaşadığı beldeden, altüst olan anlamında el-mütefike diye bahsedilmektedir. Lut kavmi, homoseksüellik gibi iğrenç bir günahı işledikleri için Allah Teala, onlara önce korkunç bir ses duyurmuş, sonra memleketlerinin altını üstüne getirmiş, daha sonra da üzerlerine taş yağdırmıştır ki, bir milletin yok olup tarih sahnesinden silinmesi için bundan daha şiddetli felaket olamaz. Cenab-ı Hak onları daha sonra gelecek insanlar için bir ibret kıldığını şöyle haber verir. İşte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır. El-Hicr, 75-77. Ankebut suresinin 35. ayeti kerimesinde de bu ahlaksız kavmin helakiyle ilgili olarak, arkadan gelen ümmetlere ibret olması için bir takım alametler bırakıldığı bildirilir. Ent olsun ki biz, aklını kullanacak bir kavim için orada apaçık bir ibret nişanesi bırakmışızdır. Bu nişane, helak edilen kavmin başına gelenlerle ilgili hikayeler, harap olan yurtlarının kalıntıları, gökten yağdırılan taşlar ve kapkara akan nehirler şeklinde tefsir edilmiştir. Fahreddin Razi, Lut kavmini anlatan ayeti kerimelerin Mekke müşriklerine hitaben indirildiğini hatırlatarak ve onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler, ayeti kerimesinden yola çıkarak, Mekkeliler ticaret için ekseriyetle Şam şehrine giderlerdi. Şam yolu, Lut Gölü'nün tam güneyinden geçerdi. Bu sebeple Lut kavminin kalıntılarını burada aramak gerekir, diye bir izahta bulunmuştur. Hazreti Lut'un eşleri ve çocukları. Lut aleyhisselam, peygamber olarak vazifelendirildiği zaman, kendisine iman eden Fevat isminde bir hanımı vardı. Bu hanım 20 sene sonra vefat etti. Onun vefatından sonra Lut aleyhisselam, Vahile isminde Sodomlu bir kadın ile evlendi. Fakat Vahile münafık bir kadındı. Kavmin imansızlık ve ahlaksızlıklarına karşı sessiz kalıyordu. Hatta kavmini, Lut aleyhisselam'a karşı gizliden gizliye destekliyordu. Bir akşam vakti, kavmini helak etmekle vazifeli melekler, güzel yüzlü insanlar suretinde evlerine gelince Vahile, bunu hemen gidip kavmine haber verdi, Lut aleyhisselam'a ihanet etti.
Böylece o da kavmi ile beraber helak oldu. Lut aleyhisselam, iki mümine kızı vardı. Lut kavminin helak edilmesi esnasında babaları ve iman edenler ile birlikte Sodom'dan çıkıp azabı ilahiden kurtulmuşlardı. Daha sonra bunlar, babaları ile birlikte İbrahim aleyhisselam, yanına gittiler. İbrahim aleyhisselam da, bu iki kızı kendi kavminden iki müminle evlendirdi. Yüce Allah, Lut'un neslini bereketlendirdi. Medyen halkı onlardan hasıl oldu. Lut kavminin helak olma sebepleri. 1. Putlara tapmak. 2. Livata yapmak, erkeğin erkeğe yaklaşması. İbni Abbas'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Lut kavminin çirkin işini yapanı görürseniz, faili de, yapanı da, mef'ulü de, yapılanı da öldürünüz. Tirmizi, Hadut, 24/1456, Ebu Davud, Hadut, 28/4462. İbni Abbas'tan diğer bir rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 3 kere. Lut kavminin işini, livata, yapan melundur, lanetlenmiştir. Tirmizi, Hadut, 24/1456, buyurdular. Malik bin Dinar buyurdular. Geçmiş ümmetlerin hiçbirinde livata işitilmedi. Ancak bu çirkin fiil Lut kavmi arasında görüldü. Onlara da bu fiili şeytan öğretmişti. Ve insanlar, yaratılışlarına zıt olan bu fiili işleyince, ilahi gazap ve azaba sürüklendiler. Allah Teala, insana şehveti neslin çoğalması için vermiştir. Onu, veriliş gaye ve hikmetinin dışında kullanarak gafilane hareket etmek, insanın cehalet ve azgınlığındandır. Bu da, insanlık şeref ve haysiyetini ayaklar altına alarak hayvanlardan da aşağı bir seviyeye düşmektir. 3. Livata ile öldürmek. Lut kavminin azgınları, bir kimseyi öldürmek istedikleri zaman, ona livata yapılmasını emreder, bu şekilde eziyet ettikten sonra öldürürlerdi. 4. Sodomlular, iffetsizliklerini aleni işlerlerdi. İffetli kimseleri de ayıplarlardı. O kadar alçalmışlardı ki, yellenmelerini bile aleni bir eğlence vasıtası yaparlardı. Lut kavmi de, kötü işlerinde o kadar aşırı gitmişlerdi ki, iffetli yaşayıp kendilerine nasihatte bulunanları istemezlerdi. Lut aleyhisselam, ey Lut! Bu sözlerden, bu nasihatlerden vazgeçmezsen, mutlaka, memleketimizden kovulacaksın, derlerdi. 5. Yol kesmek, çakıl taşlarını yoldan geçenlerin üzerine atmak. Onlar, yol üzerine oturur, yanlarına çakıl taşları alırlardı. Yabancı birisi geçerken de onun üzerine taş atarlar ve onunla alay ederlerdi. 6. Kovuculuk, söz taşımak. 7. Cimrilik. Hasan-ı Basri'den gelen bir rivayete göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Lut kavminin helak sebeplerini saydıktan sonra hadisin devamında şöyle buyurmuşlardır. Bir de ümmetim bu ahlaksızlıklara şunu da ilave eder ki, o da, kadın kadına münasebette bulunulmasıdır, yani eşcinsellik. Suyuti, El-Camiü's Sair, 2, 51. Lut kavminin helak olduğu yer. Allah Teala Lut kavminin helakinden ibret alınmasını emretmekte ve helak olan kavimlerin kalıntılarının insanlık tarihine bir ibret olarak bırakıldığını bildirmektedir.
Lut Gölü'nün taşıdığı apaçık ayetler, gerçekten son derece ilginçtir. Lut Gölü etrafında yaşanan hadiseler kadar, arazinin jeolojik durumu da dikkat çekicidir. Göl, Akdeniz'in yüzeyinden 400 metre alçaktadır. Gölün en derin yeri de 400 metredir. Yani Akdeniz'in yüzeyinden 800 metre alçaktadır. Lut Gölü civarı haricinde dünyanın deniz seviyesinden en alçak yeri ise, ancak 100 metredir. Sanki arazinin yapısı dahi, Lut kavminin denaetini, alçaklığını göstermektedir. Ayrıca Rum suresinin 3. ayeti kerimesinde bu bölgeye işaret edilerek, Ednil Art, yeryüzünün en alçak yeri ifadesi kullanılmıştır. Bu ifadeye Arapların yaşadığı bölgeye yakınlığından hareketle, en yakın yer olarak mana verilmişse de, kelimelerin asıl manası, yeryüzünün en alçak yeri şeklindedir. Nitekim modern çağın gelişmiş teknik imkanlarıyla dünyanın en alçak yeri araştırıldığında, onun ayeti kerimede işaret edilen Lut Gölü havzası olduğu ortaya çıkmıştır. Böyle bir jeolojik gerçeğin, Kur'an'ın nazil olduğu dönemin insanları tarafından bilinmesi mümkün olmadığı için, bu hakikat, Kur'an-ı Kerim'in elah kelamı olduğunun yakın zamanda ortaya çıkmış ilmi delillerinden biridir. Lut Gölü'nün diğer bir özelliği de, tuz oranının %30 olmasıdır. Bu sebeple gölde balık ve bitki yaşamaz. Bu yüzden göle, Bahrul Meyyit, Ölü Deniz de denir. Bu lanetli mekanda hayvanların bile yaşamaması ayrı bir ibrettir. Zift renginde olan göl, iğrenç kokular neşreder. Sanki bu göl, civarında işlenen günahları, bu manzaraları ile insanlığa arz etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu melun kavimle ilgili hadiseler, tahminen milattan önce 1800 yıllarında vuku bulmuştur. Helakin meydana geldiği Sodom ve Gomor bölgesinde o zamandan kalma tuz yoğunluğu sebebiyle konserve halinde kalmış ağaçlara rastlanmıştır. Şehir kalıntıları ise ilahi azabın tesiri ile yerin dibine batmıştır.